Dostlar, herkese selamlar. Fenerbahçe haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
4-0'lık bir galibiyet netice itibariyle. Net bir galibiyet. Tamam, 15'te gelen kırmızı kart, Michalak'ın sakatlanması vesaire bilmem ne ama bir de 4-0 net. Belki vitesi arttırsa daha fazla da atabilirdi Fenerbahçe bence. Bence kontrollü gitti. Yani skor aldık. Biz gol yemeyiz. Galibiyeti kendimiz yormadan, sıkmadan alabiliriz diye oynadığını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Net bir galibiyet aldı. Fırat, nasıl yorumlarsın?
Çok fazla sağlıklı oyun değerlendireceğimiz maç olmadı. 20. dakikada bitti maç.
Evet.
Konyaspor konusunda Barış Ulusen'e katılmıyorum. Ben bayağı üretim konusunda çok ciddi sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. 5'te 5'te 5 mağlubiyet değil mi? Kupayı da sayarsak.
Gol atamadı.
Gol atamadı.
Ama bir şey ekleyeyim bak şimdi.
Bir üretim,
Çok kritik iki oyuncusu maç öncesi sakatlandı.
evet.
En değerli oyuncularından biri kırmızı kart gördü. Yani bu maç biraz ayırmak lazım.
Bu maç için demiyorum. Genel bir Konya'nın oyun şeklinde bir problem olduğunu düşünüyorum.
Ha tamam bu maç.
Konyaspor bu arada ilk kez 10 kişi kalmıyor.
Hı hı.
Yani İlhan Palut'la da 10 kişi kaldığı maçlar var.
Hatta bir Trabzon maçı var, unutulmaz değil mi Konyaspor'un? 10 kişi.
Şimdi İlhan Palut'un 10 kişi, İlhan Palut'un takımının 10 kişiyken oynadığı oyunları biliyoruz.
2-2.
2 maç.
10 kişi de oynayabilir bir takım. Var bunlar futbolda. Yenilirsin ama oynarsın. Konyaspor bir varlık gösteremiyor. Ki 19 maçta 3 mağlubiyet almış İlhan Palut. Üstelik takımın bayağı önemli oyuncuları gitti biliyorsun. Abdülkerim'den bir sürü Amir Mamir, bir sürü oyuncu gitti.
Tabii tabii. Bitti.
Buna rağmen iyi bir performans verdi. Kendi tercihleridir tabii ki. Konyaspor'un kendi tercihleri ama ben olsam daha yerel bir hoca alırdım devre arasında özellikle. İsmail Kartal'sa İsmail Kartal, Aykut Kocaman'sa Aykut Kocaman, orayı daha bilen, eden vesaire. Neyse o kendi tercihleri. Ama oyun anlamında zaten çok gücü olmayan bir takım.
Hı hı.
Oyunu oturmamış bir takım. Peşine penaltı, bir de peşine kırmızı kart. Üstelik kırmızı kart gören adam da en etkili adam. Bir şey kalmadı. Fenerbahçe'nin ben oyunun iştah anlamında kötü olmadığını düşünüyorum. İştahlıydı aslında Fenerbahçe. Ama hep konuşuyoruz ya Fenerbahçe çabuk kırılıyor diye. Fenerbahçe bir kırılma var. Yani camiada, tribünde. Bence Fenerbahçe şampiyonluk havasından biraz, bunu kabul ederler etmezler, uzaklaşmış. Ben bunu şuradan anlıyorum. Skor 2-0. Belli ki 3-4-5 olacak. Sen oyuncu protesto ediyorsun oyuncu çıkarken.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Fenerbahçe açıkladı. Dava açıyoruz.
Fenerbahçe Kulübü Kayseri İl Güvenlik Kurulu'nun hafta sonu Kayserispor ile Fenerbahçe arasında oynanacak maça Sarı Lacivertli taraftarların alınmamasına yönelik kararla ilgili yeni bir açıklama yaptı. Sarı Lacivertlerin açıklamasında Türk futbol tarihine adalet yoksunu kara bir leke olarak geçecek kararın tebligatı tarafımıza ulaşmıştır. Kulübümüz her şeye rağmen hukukun üstünlüğüne inanarak bu karar ile ilgili yürütmeyi durdurma başvurusu yapacaktır denildi. Fenerbahçe'nin yürütmeyi durdurma başvurusunun ardından nasıl bir karar çıkacağı Sarı lacivertli taraftarlar tarafından beklenmeye başlandı. Ali Koç bu sabah yaptığı açıklamada bu kararın peşini bırakmayacağını ve vazgeçirmek için bütün yolu deneyeceğini açıkladı. Jorge Jesus ezberini bozdu. Kadroda sık sık yaptığı değişiklikler için yapılan eleştirilere benim için ideal 11 yok, oynamaya müsait futbolcular var karşılığını veren Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus Galatasaray derbisinden sonra ezberini bozdu. Portekiz'e çalıştırıcı ligdeki son 5 maçında 17 farklı ismi ilk 11'de kullansa da 9 oyuncuyu 4 ve üzeri karşılaşmada oynattı. 68 yaşındaki çalıştırıcı değişiklikleri genellikle sakatlıklar ve cezalar nedeniyle yaparken ideal iskeletiyle oynamayı fazla tercih etmedi. 4 galibiyet, 1 beraberlik çıkarılan bu süreçte Altay, Arao, Samet, Ferdi, Salay ve Valencia ilk kadroya yazılanlar oldu. Lincoln, İrfan Can ve Batshuayi de arkadaşlarını izledi. Jesus ayrıca Zayt, Crespo, Mert ve Rossi'yi sıkça tercih etti. Alioski, Emre Mor ile King beklediğini veremezken birer kez forma şansı buldu. Arda Güler ise sadece bir müsabakada ilk 11'de oynadı. Fenerbahçe'de dev operasyon, Hırvat Yıldız. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertler hem birinci sınıf kalitede hem de fizik gücü yüksek isimleri kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe ilk olarak kadrosuna katmak istediği Ante Rebic için Milan'ın kapısını çaldı. Milan 29 yaşındaki Hırvat kanat forvet için Fenerbahçe'den 8 milyon euro talep etti. Sarı lacivert yönetim bu parayı ödemek istemedi. Ancak satın alma opsiyonuyla kiralama konusunda ısrarını sürdürüyor. Milan'ın 8 milyon euronun altına inmesi durumunda ise bonservisiyle birlikte alma söz konusu olabilir. Ante Rebic 42 kez giydiği Hırvatistan milli takım formasıyla 3 gole imza attı. Sarı lacivertler diğer yandan Atalanta'da forma giyen 10 ve 8 numara mevkilerinde oynayan Mario Pasalic için de girişimde bulundu. Ancak Atalanta oyuncusunu satmak istemediğini bildirdi. Fakat Fenerbahçeli kurmaylar vazgeçmedi. Satın alma opsiyonu kiralama teklifi sonrasında görüşmelerin devam ettiği ifade ediliyor. Mario Pasalic Hırvatistan milli takım formasını tam 50 kez giydi. Bu karşılaşmalarda 7 kez fileleri sarsmayı başardı.
Samet Akaydın formayı kaptı. Fenerbahçe ara transfer döneminde ilk imzayı Jorge Jesus'un ısrarla istediği Samet Akaydın'a attırmıştı. Bu sezon Adana Demirspor'daki performansıyla milli takıma kadar yükselen 28 yaşındaki stoper geldiği günden itibaren adeta formaya ambargo koydu. Serdar Aziz ve Gustavo Henrique en son 3-0 kaybedilen Galatasaray derbisinde oynamıştı. Samet sonraki 5'lik maçında ilk 11'de Attila Szalai'nin partneri oldu. Öğrencisinin performansını fazlasıyla beğenen Jesus bu bölgede değişim yapmayı şimdilik düşünmüyor. Fenerbahçe Crespo ile sözleşme uzatıyor. Fenerbahçe sözleşmesi 2024 yılında bitecek olan Crespo'nun sözleşmesini uzatmak istiyor. Bu doğrultuda oyuncu tarafıyla görüşmeler başlamış durumda. Fenerbahçe, Portekizli futbolcunun maaşını yükselterek kontrat süresini uzatmayı planlıyor. Böylece olası yeni tekliflerde kulübün eli güçlenecek. Oyuncunun piyasasının dolması yönetimin çabuk aksiyon almasındaki etkenlerden biri. Yönetim bir süredir 26 yaşındaki oyuncu için menajeriyle temaslarını sıkılaştırmış durumda. İstanbul'a gelen Crespo'nun temsilcisiyle görüşmelerin olumlu yönde seyrettiği ve büyük ölçüde sözleşme şartlarında mutabık kılındığı öğrenildi. Fenerbahçeli idareciler ile Crespo'nun menajeri arasındaki görüşmelerin sona yaklaştığı belirtildi. Tecrübeli futbolcunun kontratının 2027 yılına kadar uzatılacağı öğrenildi. Taraflar anlaşmayı yakın zamanda resmiyete dökmeyi planlıyor. Crespo da yeni sözleşmesinde 1,5 milyon euro alacak. Böylelikle oyuncuya istediği zam oranı da sağlanmış olacak. İspanya'da Enes Ünal fırtınası. Enes Ünal bu sezon kaydettiği 9 gol ve 5 asistle Getafe'nin en skorer oyuncusu oldu. Bu sezon İspanya ekibiyle ligde ve kupada 25 maça çıkan milli futbolcu bu müsabakalarda kaydettiği 9 gol ve 5 asistle takımının en skorer oyuncusu oldu. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.